Muhammedin ve ala
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Adıyaman'da hayatını kaybeden evlatlarını son yolculuklarına uğurluyor. İlk tören Mert Niyazi Topçuoğlu, Fahri Arkar'la Doruk Akın ve Alp Akın kardeşler için Gazi Mağusa'da düzenlendi. Adıyaman'da yıkılan İsias Oteli enkazında hayatını kaybeden Mert Niyazi Topukçuoğlu, Fahri Arkar'la Doruk Akın ve Alp Akın kardeşlerin naaşları Türk ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayraklarına sarılarak Lala Mustafa Paşa Camii'ne getirildi. Kıbrıs'ın dört bir yanından gelen insanlarımız da hayatını kaybeden dört öğrenciye veda etmek için oradaydı. Cenaze törenine başta aileleri ve sevenleri olmak üzere Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, Başbakan Ünal Üstel, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu, Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Zorlu Topaloğlu, Ana Muhalefet C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman, bazı bakanlar, milletvekilleri, askeri erkan ve çok sayıda kişi katıldı. Törende helallik alınmasının ardından Mert Niyazi Topukçuoğlu, Fahri Arkar, Doruk Akın ve Alp Akın öğle namazına mütakip Lala Mustafa Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Gazi Mağusa Kabristanlığı'nda toprağa verildi. Lala Mustafa Paşa Camii'nin önündeki alanı dolduran kalabalık hayatını kaybeden dört öğrenciye dualar ve gözyaşlarıyla veda etti. Adıyaman'daki İsias Oteli'nde göçük altında kalarak hayatlarını kaybeden anne kız Duygu Kalaycı ve Lavin Kalaycı da ikindi ezanına mütakip Gazi Mağusa'da ebedi istirahatlerine uğurlandılar. Anne kız Gazi Mağusa Kabristanlığı'nda kılınan cenaze namazının ardından ailelerinin, sevenlerinin ve yüzlerce Gazi Mağusalı'nın gözyaşlarıyla toprağa verildiler. Adıyaman'daki İsias Otel enkazında hayatını kaybeden bir diğer öğrenci Kaan Selim İş ise öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Ulukışla mezarlığına defnedildi. Kaan Selim İş de gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.